Merhaba sevgili beşler, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü ünitemiz Fitness Unit 8. Satoshi, what is your favorite exercise? Senin favori egzersizin nedir Satoshi? My favorite exercise is hiking. I like hiking very much. Doğa yürüyüşü. Ben doğa yürüyüşünü çok severim. Hiking, doğa yürüyüşü. What fitness activities do you like, Gisela? Gisela, sen hangi fitness aktivitelerini seversin? Oh me, ben mi? I like jogging. Koşmayı severim. I go jogging every morning. Her sabah koşmaya giderim. Jogging, koşmak. What about you, Duygu? Ya sen Duygu? What is your favorite fitness activity? Senin favori fitness aktiviten nedir? Cycling, bisiklete binmek. I like cycling very much. Bisiklete binmeyi çok severim. Evet, kelimelerle devam ediyoruz. Jogging, koşmak. Camping, kamp yapmak. Hiking, doğa yürüyüşü demiştik. Cycling, bisiklet sürmek. Bakın burada running, koşmak, hızlı koşmak. Jogging, tempolu koşmaktı. Working out, egzersiz yapmak. Swimming, yüzmek. Trekking, dağ yürüyüşü. Zorlu yürüyüş. What activities do you like, Gisela? Hangi aktiviteleri seversin Gisela? I like jogging and running. Ben koşmayı, tempolu koşmayı ve koşmayı severim diyor Gisela. What about you? Ya sen? What's your favorite activity? Senin en sevdiğin favori aktiviten nedir? Ne demiş arkadaşlar? Hiking and cycling. Yani doğa yürüyüşü ve bisiklete binmek. Cycling. I can't do it. Onu yapamam diyor Gisela. Which exercise do you dislike? Hangi egzersizi sevmiyorsun? Dislike biliyorsun sevmemekti. Gisela da cycling, bisiklete binmeyi sevmiyormuş ve onu yapamıyormuş.
Örneğimize göre I like cycling diyor. Ben bisiklete binmeyi severim. But, fakat, my partner, benim arkadaşım Gisela dislikes it. Onu sevmiyor. Bakın, Gisela she olduğu için burada S takısı ekledik. She can't do it. Onu yapamaz. Gisela likes jogging. Gisela koşmayı sever and running ve tempolu koşmayı ve koşmayı sever demiş. But, fakat, I dislike them. Gördüğünüz gibi Gisela she olduğu için burada S takısı var. She likes I'da dislike olarak kullanabiliriz. Hatırlayacak olursak arkadaşlar, I, you, we, they de like, dislike dedik. He, she, it olduğu zaman öznemiz likes ve dislikes dedik çocuklar. Bakın, bu resimlere iyi bakalım. Burada Duygu basketbol oynayamıyor görülene göre. Ama Duygu'nun kardeşi oynayabiliyor arkadaşlar. Yüz ifadelerinden ve resimlerden anlayabilirsiniz. Bu resimlere göre Can Duygu play basketball? Duygu basketbol oynayabilir mi? No, she can't dedik çünkü öyle görünüyordu resimlerden. She can't play basketball. O basketbol oynayamaz. Can Duygu's brother play basketball? Duygu'nun kardeşi basketbol oynayabilir mi? Yes, he can play basketball. Evet, o basketbol oynayabilir dedik. Can Gisela play basketball? Gisela basketbol oynayabilir mi? Yes, she can play basketball. Evet, oynayabilir. Bakın arkadaşlar, can'le soruldu. Yes'ten sonra öznemiz Gisela olduğu için she, yanına can, daha sonra yüklemi getirdik. Yine aynı şekilde can Gisela play golf? Gisela golf oynayabilir mi? Bakın, no dediğimiz için öznemiz she, Gisela, can, can't oldu. No dediğimiz zaman can't de cevap veririz. Can Larry play golf? Larry golf oynayabiliyor mu? Bakın, gayet güzel gülümseyerek oynadığını görüyoruz. O zaman yes, öznemiz Larry he olduğu için he, yes he can demeliyiz. Play golf.
Can Satoshi play golf? Bakın Satoshi'nin ifadesini görüyorsunuz. Pek de oynayabilir gibi görünmüyor. O zaman no, he can't diyoruz. Bakın he erkek olduğu için, Satoshi olduğu için he dedik. No'dan sonra can, can't oldu. Olumsuz cümle olduğu için. Zaten siz bunları biliyorsunuz arkadaşlar. What are your favorite sports? Senin favori sporların nelerdir demiş. Playing golf and cycling. Golf oynamak ve bisiklete binmek. Can you play football? Sen futbol oynayabilir misin? No, I can't. Hayır, oynayamam. Fakat, but I think Satoshi can. Sanırım Satoshi oynayabilir. How about you? Ya sen? Duygu, can you play football? Sen futbol oynayabilir misin? No, I can't demiş Duygu. Hayır, oynayamam. Burada görüyorsunuz how about you? Ya sen demektir. Larry and I can't play football. Larry ve ben futbol oynayamayız. Fakat Satoshi can demiş arkadaşlar. Satoshi oynayabilir. I can't play golf. Ben golf oynayamam. Fakat Larry can. Larry oynayabilir. Burada but fakat demektir. Yani burada olumlu bir cümle kullandıysak ya da olumsuz bir cümle kullandıysak diğer tarafında görüldüğü gibi olumlu bir cümle kullanacağız ya da olumsuz. Yani birbirinin tersini söyleyeceğiz arkadaşlar. Bakın burada go jogging, koşmaya gitmek. Go fishing, balık tutmaya gitmek. Do aerobics, aerobik yapmaktır. Arkadaşlar suggesting önermektir, öneride bulunmaktır. Accepting kabul etmek, refusing reddetmek. Burada görüyorsunuz sorry I can't now, I must study. Refusing, üzgünüm, yapamam, çalışmalıyım. How about running? Koşmaya ne dersin? Bu da bir öneridir. Suggesting. Let's play tennis. Hadi tenis oynayalım. Suggesting, önermek. That sounds great. Kulağa hoş geliyor. Accepting'dir. Kabul etmektir. No, I'm too tired. Hayır, çok yoruldum. Refusing, reddetmek. That's a good idea. Güzel bir fikir. Kabul etmek. Okay, kabul etmektir.
Aynen yazdığımız gibi çocuklar, I must study, çalışmalıyım. Görüyorsunuz. Koşmaya ne dersin? How about running? Let's play tennis. Hadi tenis oynayalım. Let's, hadi demekti. That sounds great. Kulağa harika geliyor. I'm too tired. Çok yorgunum. That's a good idea da güzel bir fikir. Bu paragrafı birlikte okuyalım çocuklar. Let's go fishing. Hadi balığa gidelim. No, I can't go fishing. Hayır, balık tutmaya gidemem. How about cycling? Bisiklet sürmeye ne dersin? How about ne dersin demektir. Sorry, üzgünüm. Could you repeat that please? Affedersin, tekrar eder misin lütfen? Repeat, tekrar etmekti. Oh, okay. How about cycling? Tekrar etmiş. Bisiklet sürmeye ne dersin? Sorry, I can't. Yapamam. I must study ya da I must clean my bike. Bisikletimi temizlemeliyim. First, önce. Bakın burada gördüğünüz gibi must kalıbını kullanmış arkadaşımız. Önce bisikletimi temizlemeliyim diyor. Must burada meli, malı anlamına geldi. I must go, gitmeliyim. I must study, çalışmalıyım. I must drink milk, süt içmeliyim gibi. That's a good idea, iyi bir fikir demiş. Niçin? How about dancing? Dansa ne dersin? Ya da dans etmeye ne dersin? I must go, gitmeliyim. I must study, ders çalışmalıyım. I must drink milk, süt içmeliyim. Must, görüyorsunuz özne ile yüklemin arasında bulunmalı. Ve must'ın olumsuz hali mustn't'tır. Örneğin I mustn't go derseniz gitmemeliyim. I mustn't study, çalışmamalıyım. I mustn't drink milk, süt içmemeliyim. Burada görüyorsunuz wake up, uyanmak, go to school, okula gitmek, help mom, anneye yardım etmek, do homework, ödev yapmak, brush teeth, diş fırçalamaktı. Bunları must'la kullanacak olursak çocuklar, I must go to school, okula gitmeliyim. Bakın, I must help my mom, anneme yardım etmeliyim.
I must do homework. Ödevimi yapmalıyım. I must brush my teeth. Dişlerimi fırçalamalıyım. Olumsuz haliyle verecek olursak bir örnek. I mustn't wake up. Yani I mustn't wake up early on Sundays. Pazar günleri erken kalkmamalıyım diyebiliriz örnek olarak. Tabloda gördüğünüz gibi sevgili çocuklar, go hiking, go running, do working out, go fishing, play football, play tennis, go cycling, go dancing, play basketball, volleyball, go swimming, go skiing, skiing kayak yapmak, kayağa gitmek deriz. Go jogging, koşmaya gitmek, play golf, play baseball, play handball, oynamak. Aynen Türkçedeki gibi arkadaşlar. Futbol oynamak, aerobik yapmak, denize gitmek gibi. Bu alıştırmayı birlikte okuyalım. Hi, merhaba. I'm Gisela and my friends are Larry, Duygu and Satoshi. Arkadaşlarım Larry, Duygu ve Satoshi. We love fitness activities. Fitness aktivitelerini ve oyunlarını severiz. My favorite exercise is jogging. Benim favori egzersizim koşmak. I love jogging and I go jogging every morning. Her sabah koşmaya giderim. I dislike cycling. Bisiklet sürmeyi sevmiyormuş arkadaşlar. Fakat but Satoshi and Duygu like it. Satoshi ve Duygu onu sever. Larry likes working out but Duygu dislikes working out. Duygu sevmiyormuş egzersiz yapmayı. I can play basketball. Ben basketbol oynayabilirim. Fakat Duygu can't. Duygu yapamaz. I can't play golf. Ben golf oynayamam. But Larry and Satoshi can play golf demiş. Larry ve Satoshi oynayabilir. Larry and I, Larry ve ben can't play football. Biz futbol oynayamayız. But Satoshi can. Fakat Satoshi oynayabilir. Burada numaralandırmamız istenmiş çocuklar. Hemen işaretledik. 1, 2, working out, cycling 1 numara, playing basketball, playing football ve playing golf görüyorsunuz. Bu şekilde numaralandırdık.
Yukarıda okuduğumuz paragrafa göre bu soruları cevaplayalım çocuklar. What's Gisella's favorite exercise? Gisella'nın en sevdiği egzersizi jogging'ti. Who likes cycling? Kim bisiklet sürmeyi seviyor? Who dislikes cycling? Kim sevmiyor? Satoshi and Duygu like cycling but dedik fakat Gisella dislikes cycling. Burada bir S olmalı arkadaşlar. Çünkü Gisella she olduğu için Gisella sevmiyor. What's Larry's favorite fitness activity? Larry'nin favori fitness aktivitesi nedir? He likes working out. Egzersiz yapmayı sever dedik. Can Duygu play basketball? Duygu basketbol oynayabilir mi? No, she can't play basketball diyebilirsiniz. Can Gisella play golf? No, she can't. Gisella oynayamıyor. Who can play football? Futbolu kim oynayabilir? Satoshi can play football diyebiliriz. Arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bu resimlerin üzerinde olması gerekenleri yazdık. Dancing, bakın 3 numara, golf, voleybol ve jogging, tempolu koşmak. Burada numaraları yazacaksınız ve bu boşlukları dolduracaksınız. Cycling, bisiklet sürmek, running, koşmak, camping, kamp yapmaktı, futbol görüyorsunuz, fishing diyoruz, balık tutmak ve tenis. Bu boşlukları yine doldurduk. Burada görüyorsunuz hiking, kır yürüyüşü, doğa yürüyüşü, trekking, dağ yürüyüşü, zorlu yol yürüyüş, swimming, yüzmek, working out, egzersiz yapmaktır. Bakın go gitmek, play oynamak, do yapmaktır. Aynen Türkçedeki gibi bir cümle kurarsanız zaten olayı çözersiniz. Go hiking, kır yürüyüşüne gitmek. Go dancing, dansa gitmek. Play baseball, beyzbol oynamak. Play tennis, tenis oynamak. Go running, koşmaya gitmek. Go cycling, bisiklet sürmeye gitmek. Play golf, golf oynamak. Play football, futbol oynamak. Go jogging, Koşmaya gitmek, tempolu koşmaktı jogging, running hızlı koşmaktı. Go fishing, balığa gitmek, balık tutmaya gitmek. Play basketball, basketbol oynamak. Voleybol, voleybol oynamak. Handball, handbol oynamak biliyorsunuz arkadaşlar. Bunların hepsinde play kullandık. Zaten Türkçe'de de o şekilde kullanıyoruz. Go swimming, yüzmeye gitmek deriz. Do aerobics, aerobik yapmak deriz. Koşmaya gitmek deriz. Bakın play tennis, tenis oynamak. Play baseball, go dancing, dansa gitmek. Bu ayrımı da bu şekilde yapıyoruz çocuklar. Bakın burada let's play tennis. Hadi tenise gidelim, tenis oynamaya gidelim. Bu bir öneridir. Suggesting, öneridir. Sorry, I can't play tennis. Üzgünüm, ben tenis oynayamam. Bu da reddetmiş gördüğünüz gibi refusing diyoruz. How about jogging? Koşmaya ne dersin? Bu yine bir öneri. That sounds great. Kulağa harika geliyor. Bu da bir accepting, kabul etmektir. Bakın aynı şekilde buradaki boşluğu doldurduk. Let's play golf. Hadi golf oynayalım. Sorry, I am tired. Affedersin ya da üzgünüm, ben yorgunum. Görüyorsunuz reddetmiş oluyor. Refusing. What about fishing? Balık tutmaya ne dersin diye sormuş Satoshi. That sounds good ya da great diyebiliriz. Yani kulağa harika ya da hoş geliyor. Accepting yani kabul etmiş. Let's go fishing. Hadi balığa gidelim. Sorry, I can't. Üzgünüm, gelemem. What about dancing? Dans etmeye ne dersin? That sounds great. Kulağa harika geliyor. Gördüğünüz gibi öneri, red, öneri ve kabul durumunda yazılacak olan cümleler bunlardır. Evet arkadaşlar, bu boşlukları kırmızıyla doldurduk. Yukarıda verilen kelimelere göre boşlukları dolduruyorsunuz. Hello, merhaba. My name is Susan. Benim adım Susan.
Tom and Anita are my friends. Tom ve Anita benim arkadaşlarım. We like games and fitness activities. Biz oyunları ve fitness aktivitelerini severiz. My favorite exercise is aerobics. Benim favori egzersizim aerobik. I love aerobics. Aerobiği severim. I do it every morning. Her sabah yaparım. But, fakat, my friend Anita doesn't like it. Onu sevmiyor Anita. She likes cycling. Bisiklet sürmeyi sever. And Tom likes, ve Tom basketbolu sever. He plays it every weekend. O her hafta sonu oynar. I can play basketball too. Ben de basketbol oynarım. Bakın buradaki too'nun anlamı de da takısıdır. Ben de oynarım. But, fakat, Anita can't. Anita oynayamaz. She can play golf. O golf oynayabilir dedik. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar sevgili çocuklar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. See you next time. Bye.